Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Yepyeni bir MobileLegends videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber sıralı maçta Melissa oynayacağım. Biliyorsunuz Melissa oyuna yeni eklenen bir şampiyon. Videosunu çekmeye pek fırsatım olmadı çünkü A D C oynamıyorum zaten, biliyorsunuz. A D C main değilim. Şu an bugün çektim. Almak bugüne nasipmiş. Bakalım neler yapacağız, göreceğiz. Piklerimiz iyi. Karşıda Gusion'la Akai var. Onlar biraz beni zorlayacak. Bakalım neler olacak. Evet, Akai burada. Hmm. Şöyle bunları biraz darlarsam ben. Hmm. İki kişiler. Aynen öyle. Burayı hemen ittirip iki olursam kıkırıkla beraber zaten keserim. Kıkırık ne derseniz arkadaşlar, bağlantı kurmasını sağlıyorum. Mesela şöyle yaptığım zaman bak böyle böyle güzel. Çok iyi kestik bu arada. Bunu da kesebiliriz. Hmm, güzel. Güzel abi. Bunda kill almamız çok iyi oldu. Canavar avcısıyla başlayacağım arkadaşlar ben bu arada. İlk item canavar avcısı bulamadım. Hı. Şimdi hmm, kanka bu çok zorlayacak. Şöyle biraz vuralım. Tamam, ben base'imi attım. Onu Harley zaten keser abi. Hiç zorlamaya bile gerek yok. Güzel abi. Çok iyi. Orayı çok temiz oynadık. Arkadaşlar siz de bir, bu arada ufak bir vaktiniz varsa, böyle kısacık kısacık bir vaktiniz varsa kanalıma like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı da unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Melissa'nın ultisiyle aslında Akai'nin ultisini şey yapabiliriz, kantılayabiliriz gibi geliyor ama dur bakalım. Hmm, kıkırımızı attık. Aynen öyle. Hmm. Kule altından çıkmayacaklar. Ben şöyle geri kaçayım abi. Çünkü kule altından çıkmıyor. Aslında Lesley var. Oynayabiliriz bu arada. Oğlum sen niye alıyorsun killleri, bana bıraksana. Lan Estes. Allah senin belanı vermesin. İyi, burayı açalım. Güzel. Güzel abi ama Gusion'un şu an görüşü yok. Gusion buraya bir gelirse.
Şimdi Akai'nin ultisi olduğu için şu an aynen öyle. Şey de buraya geldi. Anka oradan hmm, şöyle dürtelim biraz, dövelim. Yapacak bir şey yok. Sanırsam kesemez de. Ana öldüm mü la? Hasarı son zaman şeyde yetti ha. Yapacak bir şey yok abi. Bir anda üç kişi oldular ama direkt de aşağı aç- açmayı uğraşıyorlar bak. Açmayın lan, bekleyin. Geliyor mu lan? Kanka bizim Kagura bir destekleseydi oradan aslında orayı kesmiştik bu arada, onu söyleyeyim de. Oynarsak keseriz ya biz bunları. Şöyle bağlantıyı kurup hemen burayı seyirci at, itelim. Lan neyse. Şimdi kritikle devam edeceğim. Aynen öyle. Bağlantıyı kuruyorum da minyon olmadığı için vurma şansımız yok. Kanka çok pusuyorlar ya. Ben bir, bir tur daha base atacağım. Güzel. Taşlaşları bastı. Ama öldü. Çok iyi abi. Güzel, burayı temiz oynadık. Kagura er- erken geldi. Güzel. Burayı hemen açalım abi. Güzel. Burayı aslında bir tur daha ittirebiliriz ha. Ama Gusion yok. Güzel. İyi hasar vuruyorum. Şu an hasarım gayet yerinde. Şöyle mide doğru bir gidelim. Ana kestim de. Lan bir destek la, bir de ufacık lan ufacık. Lan Kagura kaç, kaçırmayın lan onu. La Estes'e bak ya. Kili ben alacak yere Estes alıyor anasını satayım. Lan arkadaş. <laughs> Farmda neredeyim abi? Şu an bir bakayım. dört buçuk kan farmı var. Takımda en fazla farmı olan benim. Güzel. Güzel abi, çok iyi. Şuraya alalım. Burayı da açalım.
Buraya bunları alalım ki oyunu taşıyalım. Güzel. Burayı ittireceğim bu arada. Hmm. Sen öldün. İyi, fiskesini attık bu arada. Aldık herhalde. Ulan canına bak. Vay anasını vay. Ay, kaçamadım. La oğlum. Ula oğlum. Ver fantomu ver. Fantomla devam edeceğim. Şu midi açın bu arada ya. Midi açsana. Kule açın ya. Sizden ben şey istemiyorum ki. Lan girin tekleyin lan orayı Kagura. Çok iyi. Adamlar direkt aşağı oynuyor. Ama orada killleri veriyorsunuz bak. Geleceğim, oynayacağım ben. Harikasınız ya. Ay anasını da. Oo. Zor olacak desene. Buradan ayrılmıyorlar çünkü. Kagura mide aç abicim ya. Aç abicim ya. Desteği şu an öne geçti.
Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi.
Oğlum bir aşağı desteğe girdi.
Kuleniz yıkıldı.
Vay arkadaş ya.
Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar.
Güzel. Bunu kesmemiz iyi oldu. Oynayacağız bu arada biz bunlara. Oynadık. Güzel, ultiyi açtım. Çok erken açtım, erken. İyi zamanda açtım bu arada. Tamam, orayı açarlar herhalde ya.
Düşman katledildi.
Çok iyi.
Katlettin. Takım arkadaşın katledildi.
Lan kaçmasın lan o.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Kuleniz yıkıldı.
Aşağı yine mi verdik? Biz de burayı açalım.
Bir kuleyi yıktın.
Güzel. Abi oradan bir çıkın ama bak bu arada çıkın oradan. Ben aşağı ittirmeye gidiyorum. Şuraya bak.
Toplan.
Ama minyon ittirmek ittirmiyor ki.
Kuleniz saldırı altında.
Güzel. Fantom da bitti.
Katledildi.
Şimdi umutsuzluğu çıkabiliriz ya. Fırtına build'ine gitmedim arkadaşlar ya. Fırtına build'ine gitmeye gerek yok bence.
Takım arkadaşın katledildi.
Ama killleri de verirseniz öyle.
Katledildi.
Ben şurayı da ittireyim. Bir T F'ye zorlamasalar iyi olacak. En azından kuleyi açalım. Bir durun. Bir T F'ye zorlamayın. Abo, burası karışık.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Ula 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 ula. Kanka onu kesin ya.
Seri katil.
Yani. Zilong geliyor.
Kana susamış.
<laughs> Nasıl kestim ama? Nıa, bir bezimi atayım hemen. <clears throat> Çok temiz oynadım ha. Abi diyorum. Kaç K? sekiz K olduk. Karşı Lesley'de sekiz beş yüz olmuş.
Takımın bir kule yıktı.
Güzel, en azından kuleleri açmış olduk. Şimdi şimdik. Akai burada da.
Düşman katledildi.
Güzel. Akai'yi çok temiz kestik. Kanka onun bir acelesi yok bence ya. Şu an bir geri çekil. Lan dur pardon, ne saldırı, geri çekil. Hop hop. Arkadaşlar bu attığım şey bunun bebeği, tamam mı? Bundan Hanabi, Hanabi gibi düşünün. Bağlantıyı kurduğum zaman hem rakibe hasar veriyor, rakibi yakalıyor. Hem de benim de hasarımı bir tık arttırıyor.
Katledildi.
Güzel. Şunu da alayım ben.
Düşman katledildi.
Bizimkiler bayağı kill alıyor. İyi. Geldim ben, oynarız.
Kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi.
Lan dur, kaçmasın lan.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman seri katil.
Çok iyi.
Takımın bir kule yıktı.
Kanka Lord'u alsak aslında fena olmazdı ya sanki. Hı?
Kana susamış.
Çok iyi. Şimdi bir tane de doğa rüzgarı çıkalım. Çok temiz. Hasarım muazzam. Müthiş hasarım var. Ama karşı rakip şu an kayıp. Doğa rüzgarını çıkacağım ya ben buna. Kaç K farmı? on K farmım var. Güzel. Olmazsa ölümsüzlüğe giderim. Doğa rüzgarına çıkmazsam bile. Tek başıma girme şansım hiç yok. Tamam mı? Hmm. Hasarım gayet yerinde bu arada ha. Ama Lesley'in de hasarı gelmiş. Gerçi Estes'imiz var lan. Kanka öldün sen, ne yapıyorsun ya?
Durdurulamıyor. Takım arkadaşın katledildi.
Kanka buraya oynarız ya. Şu Lord'a saldır ya.
Saldır. Düşman katledildi.
Allah Allah.
Düşman katledildi.
İyi, oyunu bitiririz o zaman. Saldır abi, oynayalım.
Düşman katledildi. Ezip geçti.
<laughs> Nasıl kesiyorum ama.
Rakip katledildi.
Çok iyi. Ona oynarsa kuleye vur ya.
Seri katil.
Anasını kuleyesi. Ulan kule. Geri çekin.
Bir kule yıktı.
Oyunu biz burada bitiremeyiz herhalde. Ulan kuleye öldüm ya. Vay anasını la. Paquito oğlum geri çekin lan. Lan oğlum geri çekil. Geri geriye. Öldü.
Düşman katledildi. Geri çekil.
Abi oyunu satıyorsunuz bak.
İkide iki attı.
Lord almadığımız için şu an oyun bir tık tehlikeye girmiş olabilir. Lord'a gidemezler ama. Lesley Lord'da.
Yıkıldı. Düşman seri katile bağladı. Bir düşmanı katletti. Buraya kadar.
Güzel.
Düşman katledildi.
Toplanın lan.
Takımın lordu katletti.
Güzel.
Düşman katledildi.
İyi, oyun biter. Farmım ne derecede? on üç K farmdayız abi. Çok iyi. Buraya hemen şöyle şöyle şöyle. Koridorları aslında aynı anda ittirsek. Neyse, Lord'un arkasından girersek keseriz. Yanında sıkıntı olmaz. Dur bakalım. Bu, bu sattı mesela. Güzel.
Bir düşmanı katletti. İkide iki.
Wow. Çok iyi, çok temizdi. Evet arkadaşlar, yeni şampiyonumuzun gücü böyle gördünüz. Yani önde olduğu zaman gayet güçlü ve güzel bir şampiyon. Bence alın alın oynayın. Hatta almadığınız zaman banlayın yani. Oyun taşıma şeyi çok yüksek bir şey. Ama benim main'im A D C olmadığı halde gördünüz yani nasıl bir hasarı olduğunu. Umarım video hoşunuza gider. Kanalıma like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. M V P benim almam lazımdı ya. Kim aldı ki? Harley mi aldı? Aa, Estes almış. Ulan Estes. Ula Estes. İyi, takımımız iyiydi ya. Güzel yani. Şöyle like'larımızı atalım. Son şeyde manyak alacaktım ya. Neyse bakayım yüzde kaç hasar vurmuşum? Yüzde yirmi dokuz hasar vurmuşum. Hasarım gayet güzel. Evet.